Am brachime. ¿Ok?
Gerçi ne beje am aybe. Ez birçime.
Am brachime. ¿Ok?
Kızıl kurt.
Comme ci, comme ça.
Ez birçime.
Am brachime. ¿No?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ala seyyidina.
Más o menos, más o menos.
Ez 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 kabeş beş beş. Ez
Az,
ez z.
az, z,
Heh, ha, tamam, okey. Ez
es,
birçime.
brachime.
Şimdi birleştir. Birleştir ikisini.
Az brachime.
Ah, var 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 var. Aferin, aferin. Okey, okey.
Pues, my name is Elena.
Ee,
Gel. Gel gel. Azıcık gel. Ufacık. Küçük.
ah, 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 ay, Allah zor kurtuldum ya arkadaşlar, yemin ederim ki ya. Oy. Oy, nefes alamadım ya. İlk Ama yok, tanımayacağız.
Olmuyor mu?
Tanı, tanımasaydın sana neler yapardım. Oo, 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 oo.
Tanımayan mı var sende? Ne yaptın?
Ne?
Tanımayan mı var seni?
Neyi?
Seni herkes tanıyor diyorum.
Ha, yok ya, tanımayan var.
Ya tabii. Annem tanımıyor mesela.
Bu neydi şimdi? Konumuzla ne alakası var?
Bir şey.
Yani bunun konumuzla ne alakası vardı şimdi?
Ya herkes tanıyor seni.
Komik miydi yani?
Yok, komik bence.
Tamam.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Bay bay. İyi yayınlar.
Ekip, şama bir, şama iki, şama üç, kapatacak. Vara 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 vara. Sola gel, gidiyoruz. Hadi ben gittim, görüşürüz Tuğba. Kendine iyi bak.
Görüşürüz ben de.
Tuğba yavaş, ciğerimi söktü.
<laughs>
Hadi.
Test yapıldı, hamileyim, gözün aydın.
Tövbe tövbe Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ala seyyidina Muhammed. Ya sen niye bana böyle şeyler diyorsun ya?
Tövbesi mövbesi yok bu işin. Ha. Ne demek tıştıra fişekler?
Sen niye millete karşı böyle şeyler diyorsun ya?
Ben dün demedim mi? Dün demedim mi benim midem bulanıyor, başım dönüyor, canım erik istiyor, hamilelik belirtim var.
Kim? Ma belki hastasın, e, korona olmuşsun. Ya hamilelik hap alıyorsun.
Ben dedim size, bu herif dedim bana iftira atacak yarın bir gün o çocuk benden değil de diyecek dedim. Demedim mi?
Ya ama belki sen korona olmuşsun. Ma belki sen korona olmuşsun ya.
Korona üstten bulaşıyor, alttan değil. Duydun mu?
Efendim?
Korona diyorum üstten bulaşıyor, alttan değil. Alttan bulaşınca hamile oluyorsun.
Tövbe tövbe Allahümme salli ala. Sen sürekli bak bu yayına geliyorsun işte.
E bir şey duydum, hayırlı olsun. Hele hele.
France.
Fos? One minute. Oğlum Fos neresi lan?
Il a dit France, mais c'est là.
Kırmancı zani.
Ça, il se passe quoi là?
Hey you Paris, Fransa. French. Oh, Jawai. Speak, uh, speak English? French. Speak French. Fransızca biliyor. E oğlum sen Türkçe de biliyor. Böyle yapıyorsun.
<laughs> Putain, pourquoi il y a des personnes?
Oğlum sen ne diyorsun? Sen abiye karşı geliyorsun.
Je crois que j'ai bugué.
Ne what? Ne diyorlar? Oğlum bu karı kerdir bu dara kere.
Johnson. Teşekkürler.
Rica ederim, ne demek. Ee, bir de e, mesela bizim yönetmenimiz var. Ee, biz ona genelde baba diyoruz. İsmi Hiko Baba. O da çok tehlikeli bir, yani şu an bir mafya dizisi çekiyor kendisi. Sana göstereyim onu da. İstiyorsan seni de onunla tanıştırabilirim. Kendisi çok büyük bir yönetmen, yapımcı, senarist. Ee, sen onunla da tanıştırabilirim.
Tamam.
Tabii ki hemen göstereyim.
Tamam, özelden konuşuruz sonra.
Al al al. Özele gerek mi var? Tüm, tüm Türkiye görsün ya. Benim özelim yok.
Adam dediğin kardeş, yüreği varsa eğer hepsini ortaya koymalı.
Mafya.
Diyarbakır'a gidelim.
Diyarbakır mı? Ne işin var Diyarbakır'da? Allah korusun.
Niye orada yaşayanlar insan değil mi?
Yani dediğim gibi. Bir de genelde bana yabancılar şey diyor.
Sen e,
Dur dur dur. Yayına kim geldi? <laughs> Bu bele geldi. Bak bu çocuğa çok gülüyorum ben. Hayırlı akşamlar. <laughs> B. Orada mısın? <laughs> Bilerek mi yapıyor? Yoksa adamın fotoğrafını mı koymuşlar?
Hayır, kendi. Nefes alıyor.
Nereden anlıyorsun?
Hareket ediyor şu an. Bak.
<laughs> Kimi çekiyor? Ya Allah seni.
Ay kafana yediremez.
<laughs> Ya şaka. Ne haber? Gel konuşsana. Şarkı söyleyelim mi Hubele? Al gitarını.
Yok o ben o az önceki kişi mi söyleyecek şarkıyı?
Zor kirve mi mi?
Ha az önce bir biri şarkı söylüyordu ben gelirken. O mu söyleyecek? İşte o söylemez.
Zor kirvem zor.
Abi yılbaşı piyango bileti aldın mı? Yok kardeşim benim, almadım. Niye almadım? Çünkü yılbaşı piyango parasına boşa vereceğim bileti bir tane mesela yılbaşı biletine vereceğim parayı gider bir tane yardıma muhtaç bir aileye bırakırım. Daha iyi. Ya da ona erzak merzak yardımı yaparım. Daha iyi. Zaten bana çıkmayacak. Ben İsmi neydi onun? Bir, bir, bir çocuk işte. Sakarya'ya bir tane ker. Bir tane ker. Hatta ker kurayı keridir. Bana diyor ki e, yerse Sakarya'ya gel. E yemiyor. Diyor ki adamsan Sakarya'ya gel. E değilim. E değilim yani. Sen adamsan gel. Hadi ben adam değilim diyebiliyor. E sen gel. Madem ki o kadar yüreğin var. Çakal. Burada herkes kendini böyle... Oğlum bak bende de klavye var ha. Beni burada klavyeli habeleye dönüştürmeyin. Buna tenim. Neymiş yok şöyle sen buraya gel. Yok buraya gel. Dri. Amına. Sen kimsin lan?
Ambrachime, ¿ok?
Gerçi ne beje am aybe. Ez birçime.
Ambrachime, ¿ok? Comme ci, comme ça.
Kızıl kurt. Ez birçime.
Ambrachime. ¿No?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ala seyyidina.
Más o menos, más o menos.
Ez. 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 K beş. Beş beş. Ez.
A,
Ez. Z.
A, Z,
Heh, ha. Tamam, okey. Ez.
S,
Birçime.
Brachime.
Şimdi birleştir. Birleştir ikisini.
As Brachime.
Ah, var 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 var. Aferin, aferin. Okey, okey.
Pues, my name is Elena.
Ee, Ama yok.
Olmuyor mu?
Tanımayacağız. Tanı, tanımasaydın sana neler yapardım. Oo, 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 oo.
Tanımayan mı var sende? Ne yaptın?
Ne?
Tanımayan mı var seni?
Neyi?
Seni herkes tanıyor diyorum.
Ha, yok ya, tanımayan var.
Ya tabii. Annem tanımıyor mesela.
Bu neydi şimdi? Konumuzla ne alakası var?
Bir şey.
Yani bunun konumuzla ne alakası vardı şimdi?
Ya herkes tanıyor seni.
Komik miydi yani?
Yok, komik bence.
Tamam.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Bay bay. İyi yayınlar.
Ekip, şama bir, şama iki, şama üç, kepafaca. Vara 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 vara. Sola gel, gidiyoruz. Hadi ben gittim, görüşürüz Tuğba. Kendine iyi bak.
Görüşürüz ben de.
Tuğba yavaş, ciğerimi söktü. Hadi.
<laughs>